Söz Taraftar'da programından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün Fenerium Maraton mağazamızdayız ve mikrofonumuzu taraftarlarımıza uzatarak hem yeni sezon formaları hakkındaki görüşlerini hem de hocamız Jose Mourinho ile ilgili duygularını ve düşüncelerini alacağız. Dilerseniz başlayalım. Merhabalar, forma alışverişine gelmişsiniz.
Merhaba.
Hangi formadan yana kullandınız tercihinizi?
Aslında Fener'e geldim bir gezmeye, yeni kreasyon nedir diye. Valla klişeden aldım. Standart bizim klasik çubukludan aldım. Diğerleri de çok güzel. Özellikle çizgili açık mavi olan çok güzel. Ama bir başlayalım, ondan sonra diğer ekle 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 gideriz üzerine.
Sıra sıra gideceğim diyorsunuz.
Evet evet öyle muhtemelen olur.
Yeni sezona da az bir zaman kaldı. Neler bekliyorsunuz bu sezondan? Hocamız hakkında neler söylersiniz?
Ya şimdi e, bir kere Fenerbahçe, ben dünyayı çok geziyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü. Yani biz futbol kulübünün ötesindeyiz. Gerçekten spor kulübü. Çok branşımız var ve birçok başarısı var kulübün. Diğer dağlarda. Biz Türkiye'de futbolu çok takip ettiğimiz için diğer branşları görmüyoruz. Ben ne zaman bir şeye baksam, atletizm olsun, işte boks olsun falan. Çok gurur duyuyorum Fenerbahçe'yle. Bu sene hani o sene bence e, hoca çok iyi. Tahmin ediyorum e, herkesten yüzde elli, yüzde altmış hep daha fazla performans alacak bu sene. Bizden de daha fazla performans alacak gördüğünüz gibi. E, umuyorum şey sene sonunda hani bütün, bütün branşlarda başarılı oluruz. Güzel rahat maçlar izleriz.
Full motive başlıyoruz diyorsunuz sezona.
Motivasyon hep vardı. Bu sene bence içi daha dolu.
Nasıl buldunuz yeni sezon formalarımızı?
Çok güzel zaten Fenerbahçe demek her şey demek. Ee, formalar e, güzel.
Favorinizi sorsak size en çok hangisini beğendiniz? Üç formamızdan.
Şimdi ben e, zaten çubukluya hayranım. Çubukluya o standart bir forma ama e, lacivert ya da beyaz karışımı olabilirdi.
Hepsini üçünü de beğendim diyorsunuz.
Evet.
Peki yeni sezona az bir zaman kaldı. Hocamız Jose Mourinho. Duygularınızı ve düşüncelerinizi alabilir miyiz bu konu hakkında?
E, antrenör olarak e, yani kişisel olarak bir şey söylemeye gerekmez. E, artık takım şampiyon olmak istiyor. E, olmamız da gerekiyor. Takımımız da iyi. Daha zannedersem iki üç tane e, takviye yapmak gerekiyor. Ondan sonra bakacağız. Hani takım zaten e, yerinde, şampiyon olmak istiyoruz.
Merhabalar, nereden geliyorsunuz?
Merhabalar, Yener ben Kütahya'dan geliyorum. Ee, her Kütahya'dan İstanbul'a geldiğimde muhakkak ki uğruyorum buraya. Seviyorum Fenerbahçe'nin ürünlerini. Gönül vermek farklı ama ürünlerini kullanmak daha keyifli.
Bugün de bir antrenman üstü almışsınız kendinize.
Evet, evet, evet.
Alışverişinizi yapmışsınız.
Yaptık. Bir de farklı bir e, sanırsam vücut losyonu. Kokusu da çok hoşuma gitti. Direkt buna da çöreklendim.
Güle güle kullanın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki yeni sezon formalarımızı sorsak size nasıl buldunuz?
Çok keyifli. Fenerbahçe'nin ürünleri zaten diğer takımlardan da hep kalite olarak da e, Beden, kesim, e, moda olarak da çok çok farklı, keyif veriyor. O yüzden e, hiç ayırt etmeden gözüm kapalı alıyorum.
Favoriniz hangisi oldu formalardan?
Ee, çubuklu her zaman favorimiz. Çubuklu her zaman favorimiz. Ama ilerleyen zamanlarda alacağım tekrar.
Yeni sezonunda az bir zaman kaldı. Hocamız hakkındaki görüşlerinizi de almak istiyorum aslında. Jose Mourinho hakkında neler söylemek istersiniz?
Ali Koç'un başkanlığında eminim ki bu sene güzel şeyler olacak. Ee, Fenerbahçe'yi de hiç spordan ee, kopartmayacağız. Diğer dallarda olduğu gibi basket, voleybol, futbolda da bu sene inşallah şampiyon olacağız diye düşünüyorum.
Merhabalar, forma alışverişine gelmişsiniz.
Evet.
Çubuklu formamızı görüyoruz elinizde. Nasıl buldunuz formaları?
İzmir'den geldik. Çubuklu formamız zaten bir şey söylememize gerek yok. Her zaman takımımızın arkasındayız. Destek olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Yeni sezona da az kaldı. Hocamız hakkındaki görüşlerinizi de almak istiyorum aslında.
İnşallah
Jose Mourinho hakkında neler söylersiniz?
hocamıza kimsenin yorum yapmaya hakkı yok bence. Biz o kadar futbol dahisi değiliz hocamıza yorum yapmak için. Umarım bu sene şampiyon olacağız artık.
Merhabalar, nereden geliyorsunuz?
Almanya.
Hoş geldiniz. Nasıl buldunuz yeni sezon formalarımızı?
Çok güzel.
Çok beğendik.
En çok hangisini beğendiniz?
En çok
Çubukluyu.
Çubuklu'ya.
Çubukluyu, evet.
Peki az kaldı yeni sezona. Neler düşünüyorsun? Hocamızı sorsak size.
Heyecanlıyız, mutluyuz. İnşallah iyi bir sezon olur.
Vallahi çok iyi buldum. Yeni forma sezonları daha iyi buldum eskilerinden. Öyle.
En çok hangisini beğendiniz?
Çubuklu formayı. Evet.
Peki yeni sezondan beklentileriniz neler? Hocamız Jose Mourinho.
Ee, vallahi bu sez- sezon beklentim inşallah şampiyon olacağız. Yeni hocamız inşallah bizi daha ileri bir şey getirecek. Umuyor, umuyorum. İnşallah öyle olacak.
Formaları nasıl buldun?
Hepsi iyiydi yani. Hepsi güzel yani. Benim için.
En çok hangisi peki? Bak arkamda üçü de.
En çok en çok benim için aslında her hepsi güzel. Severim Fenerbahçe'yi de, maçları da severim. Bir de topta oynarım.
Hem oynuyorsun hem izliyorsun.
Evet.
Süper. O zaman buradan şampiyon Fenerbahçe der misin bizim için bir kere?
Şampiyon Fenerbahçe.
Merhabalar. Yeni sezon formalarımızı sormak istiyoruz size.
Merhaba.
Nasıl buldunuz?
Çok güzeller. Ee, özellikle deplasman formasındaki çizgiler arasındaki Fenerbahçe arması detayına bayıldım. Her biri birbirinden güzel.
Jose Mourinho bu sene takımımızın başında olacak. Neler söylersin? Heyecanlı mısın?
Aşırı derecede heyecanlıyım. Çocukluğumun hayaliydi. Onun maçlarını izleyerek büyüdüm. Ee, Sonuç olarak iki tane Şampiyonlar Ligi kupası var, sayısız Premier Lig kupası var. E, sonuna kadar güveniyorum. Umarım onun önderliğinde bu sene şampiyonluğa kavuşacağız.
Merhabalar, yeni sezon formalarımız satışa çıktı. En çok hangisini beğendin diye soralım mı sana?
En çok lacivert formayı beğendim.
Alternatif formamızı beğenmişsin en çok.
Evet.
Tercihini ondan mı kullanacaksın?
Evet, öyle yapacağım.
Yeni sezona da az kaldı. Nasıl bir sezon bekliyorsun bu sene?
İnşallah son zamanlardaki güzel performansımızı bu sene değerlendiririz. Ee, güzel bir sezon bekliyorum.
Merhabalar, yeni sezon formalarımızı nasıl buldunuz?
Harika bir tasarım olmuş. Şimdi de yeni sezon formalarımızı almaya geldik. İnşallah yeni sezonda şampiyonluk bekliyoruz formayla birlikte.
İnşallah hocamız Jose Mourinho. Neler söylemek istersiniz?
Ee, Ali Koç ve ekibi yeniden seçildi biliyorsunuz. Harika iş çıkarttılar. Ee, Mourinho'nun tecrübesine e, diyecek sözümüz yok zaten. Ee, başarılı bir sezon bizi bekliyor e, diliyorum. Ee, İnşallah bu yılı şampiyonlukla bitireceğiz.
İnşallah heyecanla başlıyoruz.
Evet, heyecanlıyız. E, transferleri de bekliyoruz. E, yeni sezonda dediğim gibi özellikle Acun Ilıcalı'nın da katılması yönetime, e, yönetim kadrosunu bayağı bir güçlendirdi. E, altyapıdan da e, oyuncuların da çıkmasını istiyoruz. E, İnşallah e, yeni sezonda e, yeni ferdiler bekliyoruz.
Söz Taraftar'da programının sonuna geldik sevgili izleyenler. Fenerium Maraton mağazamızdaydık ve taraftarlarımızın hem yeni sezon forma hakkındaki hem de hocamız Jose Mourinho ile ilgili duygularını ve düşüncelerini aldık. Programımızı burada noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Fenersel'in sunduğu Söz Taraftar'da sona erdi.